Yalova'da yaşayan elli sekiz yaşındaki kadın şikayetlerine rağmen doktor fobisi nedeniyle yıllarca muayeneye gitmedi. yüz yetmiş kiloya ulaşan ve ağrıları nedeniyle yatağa bağımlı hale gelen talihsiz kadın sonunda doktora gitmeye karar verdi. Yapılan muayenede yumurtalıklarında yirmi beş kilogram ağırlığında tümör tespit edildi. Tümör de başarılı bir ameliyatla da temizlendi.
Teşekkür ederim. Yok, çok iyiyim elhamdülillah.
Hastanın karnının tamamını kaplamış dev bir kitleyi görebiliyoruz.
Hastalığını yirmi sene gizledi, yüz yetmiş kiloya kadar çıktı. Artık yürüyemiyor, nefes almakta zorlanıyordu. Onu bu hale getirense yirmi beş kilogramlık bir tümördü.
otuz yıllık genel cerrahım. Böyle bir dev kitle görmedim meslek hayatımda.
Yalova'da yaşayan ve ilk kez iki bin üç yılında yumurtalık kisti ameliyatı olan Hülya Öztürk, doktor korkusu nedeniyle bir daha hastaneye gitmedi. Rahatsızlığı tekrarladı ve o yıllarca çektiği acıya direndi.
Aslında rahatsızlıklarım olmasına rağmen şey yapmadım. Hep bir bahane buldum.
Öztürk nefes alamayacak hale gelince oğlu ve gelininin ısrarıyla hastaneye getirildi.
üç dört gün koma haline geldim. Yani çok ağrı çektim falan. Bitmiş bir umudu aslında canlandırdı.
Hülya Öztürk'e yapılan ilk muayenede karnının içinde dev bir kitle tespit edildi.
Dev bir kitleden bahsettiler. Hastaneye geldiğimde de kitleyi gördüğümde gerçekten çok şaşırdım.
Hemen ameliyata alınan Öztürk'ün karın yumurtalığından çapı yetmiş santimetre olan yirmi beş kilogram ağırlığında dev bir tümör çıkartıldı.
Adeta böyle bir yirmi beş kiloluk patates çuvalı büyüklüğünde etrafındaki bağırsaklara ve diğer yapılara yapışmış büyükçe bir kitleydi. Hastamızın yetmiş seksen santimlik bir kitleye sahip olması ve diğer organlarda sıçrama olmaması gerçekten şaşırtıcı ve mucizevi bir şey.
Öztürk ameliyatın ardından rahat bir nefes aldı. Uzmanları şaşkın, oysa mutluydu.
Hastaneye geldiğimde yüz yetmiş falan vardım. Şimdi yüz otuz beş kiloyum. Benim için mucize yani. Doktorlarımız da bir mucize.